Bak, ne olur bırakın beni. Bu öyle yanlışlıkla arkadan adam vurma falan benzemez. Direkt alıkoymaya girer bu. Ben diyen beş, siz deyin on beş yıl hapis cezası var bunun. O yüzden siz ne olur bırakın beni.
On beş yıl hapis cezası diyor. Hazır kimse burada olduğunu bilmiyorken öldürüp gömsek mi bir yere?
<laughs> Yok canım oğlum hiç öyle şey. Siz benim on beş yıl dediğimi falan bakmayın. Lafın gelişi hocam. Hani verseler verseler altı ay cezası var bunun. Onu da para cezasını falan çevirirler. Yani ben sizden şikayetçi falan olmam ben. Hayatta sizden şikayetçi olmam. Siz şimdi ben salıverin. Sonra canınız falan sıkılır. Gelip yeni alırsınız olmam mı?
Aslında gömmeye falan hiç gerek yok baba.
Hay ağzın bal yesin be. Vallahi de billahi insan evladı işte bu. Allah razı olsun senden.
Öldürüp yok yana atıverelim. Araba çarptı sana Allah. Kimsecikler düşmez peşimize.
Ya baba, salalım gitsin. Araziye girdi de adam öldürecek halimiz yok ya.
Hı.
Olmaz öyle şey. Salarsak gider jandarma ihbar eder bizi.
Yok etmem. İhbar falan gitmem. Vallahi de billahi de etmem ben.
Hadi lan. Şimdi etmem de. Çıkınca toplumumuzu hapse attırmak için elinden geleni yapar vallahi bu.
Ya etmem diyor adam. Duymuyorsunuz mu?
Yeter lan! Yeter! Başımı şişirdiniz ha! Yeter lan! Alın götürün bunu ahıra atın. Yarası geçinceye dek orada kalsın. Sonra düşünürüz ne edeceğimizi. Lan?
Emrin olur baba.
Kabamdan vurdun ya o yüzden gidemiyorum. Ana. Ana kuzuları bakın yok Allah. Bu işte. Nereye gidiyoruz ya?
Geç.
Nereye geç?
Geç.
Ah.
Beni bak. Babamı duydun. Çıt çıkardığını duyarsam senin için hiç iyi olmaz. Yürüyün kızlar.
Bacım. Bacım. Bak sen diğerlerin benzemiyor. Diğerleri biraz daha iri kıyım biliyor musun? Sen biraz daha nazik duruyorsun. O yüzden dinlemiyor bak.
Neden bacın olmuşum ben senin?
Tamam babacığım. Sen niye uzatıyorsun ya? Ben öyle lafın gelişi.
Yuh! Güçün de cebime gir.
Ya ne kızıyorsun bile dersen de.
Beni bak.
Tamam, tamam. Şaka yaptım ya. Alt tarafı şaka yaptım ben. Beni bak, sen yetkili birine benziyorsun. O yüzden bak ben bu zamana kadar kimseden şikayetçi olmadım. Şikayetçi falan olmayacağım ya. Bana bak sana sözüm olsun. Hele dava falan hiç benlik değil. Dava açmak ne canım kasaba yerinde. Bana namı diğer radyocu İsmail derler. Beni herkes bilir buralarda. Sor bakayım bir birinden daha bu zamana kadar şikayetçi olmuş muyum? Hiç olmadım.
Ne ya?
Sen radyocu İsmail misin? İsmail'le istek attı.
Baba baba baş... Eskiden öyleydim. Eskiden öyleydim ama... Bir dakika ya. Sen beni dinliyor muydun kız yoksa?
Ne dinlemesi be? Otur oturduğun yerde. Ben radyo madyo dinlemem. Sesini de duymayayım.
Ama senin dinlemene ihtiyacımız vardı sanki. <laughs> Beni zaten bilen biliyor. Yeşilova'nın gururu derler bana.
Radyocu İsmail buymuş he?